Aşağıdaki tablo diyor fx eşittir kosinüs x'in çeşitli değerlerdeki böyle x eşittir sıfırda, x eşittir sıfır virgül beşte ve x eşittir birdeki sonuçlarını gösterir diyor. Ya bu tabloyu vermesine gerek var mıydı? Ben hesap makinamla bunları yapardım zaten. İçine sıfır yazardım, sonuç bir çıkardı. İçine sıfır nokta beş yazardım ama çok dikkat etmem gerekiyor. Kosinüs olduğu için hesap makinamı radyana alarak içerisine sıfır nokta beş yazardım, böyle çıkardı. bir yazardım, böyle çıkardı. Yani bu tabloyu vermesine gerek yoktu. Biz de oluşturabilirdik. Diyor ki bu tablo için diyor Lagrange interpolating polynomial'ı bul diyor. Bize üç tane ver, nokta verdiğine göre üç noktadan bir eksik derecesi ikinci dereceden yani bir polinom geçer. Daha doğrusu bir parabol geçer. X kareli bir şey geçecek yani. Ardından o parabolü kullanarak diyor, polinomu kullanarak diyor, kosinüs sıfır ikinin değerini tahmin etmeye çalış diyor. Yani ne yapacağım? Kosinüsün gerçek değerini bulmayacağım da bulduğum polinomda sıfır ikide nereden geçiyor ona bakacağım. Ama gerçek değerini de bulabilirim. E zaten C şıkkında da ikisi arasındaki hatayı bul bana diyor. Hemen başlayalım. Şuradaki tabloyu gelelim önümüze bir yazalım şöyle. Bu tabloda arkadaşlar şöyle burada x'ler var. Burada da şöyle bizim y'lerimiz var aslında değil mi? Kosinüs dediğimiz şey y diyebilirim ben. Yani sonuçta y eşittir kosinüs x diye bir fonksiyon vermiş bana. X eşittir bir bizim pardon x eşittir sıfır bizim x sıfır noktamız olsun. Buna x sıfır ismini verelim. Buna x bir ismini verelim. x bir sıfır nokta beş. Diğeri de x iki olsun bir. Bu şekilde isimlendiriyoruz değil mi? Sonuçta üç nokta varsa x sıfır, x bir ve x iki var demektir. Buralardaki değerler de verilmiş. y sıfır bire eşit. y bir sıfır nokta seksen yedi yetmiş altıya eşit. y iki de sıfır nokta elli dört sıfır üçe eşitmiş. Harika. Lagrange polinomunu nasıl yazıyorduk? Diyorduk ki o polinoma biz P iki ismini verelim. Çünkü üç noktadan ikinci dereceden bir polinom geçer. Bunu bulurken de şöyle bir formül yapmıştık. Demiştik ki bütün y'leri alacağız. L'lerle çarpacağız. Yani y sıfır ile L sıfırı çarpıyoruz. y bir ile L biri çarpıyoruz. y iki ile de L ikiyi çarpıyoruz. Harika. E nasıl olsa y sıfır, y bir ve y iki elimizde. E hadi onları da yazalım. y sıfır bir. Burası bir tane L sıfır oluyor. Yani direkt L sıfır oluyor. Artı y bir tane yani sıfır nokta seksen yedi yetmiş altı L bir artı sıfır nokta elli dört sıfır üç L iki oluyor. Aa, demek ki benim yapmam gereken şey L bir, L iki ve L sıfırı bulmak. Harika. Şimdi şu satırı sileyim. Bunu da getirip bunun yanına yazayım. Demek ki amacımızı anladınız. L sıfırı bulacağım, buraya yazacağım. L biri bulacağım, buraya yazacağım. L ikiyi bulacağım, buraya yazacağım. Nasıl buluyorduk bunları da? Diyorduk ki arkadaş L sıfırı hesaplarken bu aslında bir pi sembolüydü. Bu pi sembolünün indisi yani değişkeni j'ydi aslında. Ama bunu yapmadan önce şuna karar vermemiz lazım. Biz L'nin altında yazan sayının i olduğunu biliyoruz. O halde diyoruz ki bu pi'nin içerisindeki formülde normalde neydi burası? X eksi xj bölü xi eksi xj de aslında. Ama şuranın biz sıfır olduğunu bildiğimiz için, bu da i olduğu için bunu hemen gelip buraya yazabiliriz. Aynı i aslında bu. O zaman buraya xi yazmıyorum, x sıfır yazıyorum. Ardından diyorum ki bizim j'lerimiz sıfırdan normalde ikiye kadar gidecek. Bakın sonuçta sıfır, bir, iki indis ikiye kadar gidiyor. O halde normalde sıfırdan ikiye kadar gidecek. Ama burada ufak bir nüans vardı hatırlarsanız. Neydi? J ile i aynı olmayacaktı. E biz buradaki L'yi hesaplarken i'nin sıfır olduğunu biliyoruz. O zaman demek ki j sıfır olmayacak diyor burası. Hemen dedim ki arkadaş j sıfır olmayacak. E bu durumda ben bu pi sembolünü sıfırdan başlatamam. Çünkü sıfırdan başlatırsam burası x sıfır eksi x sıfır diye başlar, problem olur paydada. Demek ki x eşittir sıfır, j eşittir sıfırdan değil, nereden başlatacağım? birden başlatacağım. O halde birden ikiye kadar gidecek demek ki bu çarpım sembolü. E yazalım. Şimdi artık j gördüğümüz üzere bir bir yazacağız, bir de iki yazacağız. J'ler burada ve burada. Yani ne olacak burası? X eksi x bir bölü x sıfır eksi x bir olacak. Sonra çarpı koyuyorum. Çünkü matematikte pi sembolünün çarpı anlamına geldiğini hatırlıyoruz. Şimdi j gördüğümüz üzere iki yazalım. X eksi x iki bölü x sıfır eksi x iki. Bakın L sıfırı hesaplarken buradaki x sıfır çakılı, görüyor musunuz? Çünkü bu i'den gelmişti. Şimdi artık şurada x'leri yerine yazabilirim. Mesela x bir yerine ne yazacağım? x bir yerine sıfır nokta beş yazacağım. Hemen sildim. Buraya sıfır nokta beş yazdım. Burada da var. Buraya da sıfır nokta beş yazdım. Peki x sıfır için ne yazacağım? x sıfır için sıfır yazıyorum. O halde buraya sıfır yazdım. Gitti aşağısı. Buraya da sıfır yazdım. Şimdi x ikileri yazalım. x iki değerimiz de bire eşit. O halde geldik. Burası bir oldu. Burası da böyle bir oldu. Aa, bakın ne oldu? Elimizde böyle nefis bir polinom oldu. Gördünüz mü ikinci dereceden? Bunu da güzelce yazalım. Burada x eksi sıfır nokta beş bölü eksi sıfır nokta beş var. Yani ne olur? Bir sayıyı eksi sıfır nokta beşe bölmek demek eksi iki ile çarpmak demek aslında, değil mi? Eksi iki tane x eksi sıfır nokta beş var burada. E burada da bir sayıyı eksi bire bölüyorum. O da eksiyi getirecek. Aslında bu eksi bu eksiyi sadeleştirir. Burası artı olur. O zaman burayı yazmayalım. Burada da x eksi bir oldu. Aa, bakın ne yapmış oldum? L sıfırı, yani bunu bulmuş oldum. Hemen alıyorum bunu. Getiriyorum şöyle küçültüp ya da şurada şöyle saklayayım, en son yazayım onu. Bu bizim L sıfırımız. Harika. L sıfırı bulduk. Şimdi bunu siliyorum. Aynısını ne yapacağım? L bir için yapacağım. L bir burada ihtiyacımız var. Hemen yazalım. L bir eşittir. Hemen diyoruz ki arkadaş bak burada i eşittir birmiş demek. Hemen pi sembolünü gösterelim. Burada da çarpım olarak x eksi xj bölü xi eksi xj yazacaktık ama şu anda biz i'nin bir olduğunu biliyoruz. O halde hemen buraya da biri yapıştırırız. Artık biraz hızlı ilerleriz. Ardından deriz ki normalde şu pi'yi şöyle büyük yazayım. J eşittir sıfırdan ikiye kadar gidecekti ama j'ler i olamazdı. Bu durumda i'miz de bir olduğu için demek ki j'ler bir olamayacak. Ha, ne anlama geliyor bu? Demek ki ben j'leri sıfırdan ikiye kadar götürürken biri atlayacağım.
Yani bir bir yazacağım, pardon bir sıfır yazacağım, bir de iki yazacağım. J gördüğüm yere. Yazayım. Önce sıfır yazacağım. X eksi x sıfır bölü x bir eksi x sıfır oldu. Çarpı. Şimdi biri atlıyorum. X eksi x iki bölü j yerine iki yazıyorum. X bir eksi x iki. Zaten j yerine bir yazarsam aşağısı x bir eksi x bir olur. Payda sıfır olur. Olmaz değil mi? Şimdi artık burada değerleri yapıştıralım. Bakın x sıfır için burada sıfır yapıştıracağım. O halde burası sıfır, burası sıfır gitti. Demek ki burası böyle x bölü x bir oldu. x bir de sıfır nokta beşe eşit. Bunu da yapıştırdım. Güzel. Ardından burada x biri yine sıfır nokta beş olarak yapıştıralım. x iki için de birleri yazalım. Burası bir, burası da bir oldu. Şimdi burayı yazalım. Burası ne olacak? iki x'i verecek bana. Çünkü bir sayıyı sıfır nokta beşe bölersem iki ile çarpıyorum. Burada da sıfır nokta beş eksi birden eksi sıfır nokta beş olur. Eksi iki gelir oradan. O halde öndeki katsayı eksi dört, eksi dört x çarpı x eksi bir oldu. Harika, harika, harika. L biri de buldum. Bunu da buraya yazayım böyle. Bakın her L ikinci dereceden bir polinom aslında. Bu yüzden hepsini topladığımızda ikinci dereceden başka bir polinom bulacağız. Şimdi de L ikiyi yazalım. Artık buradan i'nin iki olduğunu anladık. Pi sembolü j eşittir sıfırdan ikiye kadar gidecekti. Ama j'ler i olamayacağı için demek ki ikiye kadar götüremem. Bir de bitirmem lazım. X eksi xj bölü xi eksi xj yazacağım. İ'miz ikiye eşit olduğu için direkt olarak bu şekilde yazalım. Şimdi çarpalım. J gördüğümüz üzere sıfır yazıyoruz. X eksi x sıfır bölü x iki eksi x sıfır oldu birinci terim. Çarpı ikincisinde de j gördüğümüz üzere bir yazdık. X eksi x bir bölü x iki eksi x bir oldu. Şimdi x sıfır için yine sıfırı yapıştıralım. Burası gitsin, burası gitsin. x iki için biri yapıştıralım. Burası bir olsun. Burası bir olsun. x bir için de sıfır nokta beşi yapıştırdık. Buraya bunu, buraya da bunu yapıştırdık. O halde ne oldu bu? Burası direkt x'i verdi. Burası da sıfır nokta beş olduğu için önüne bir iki katsayısı aldı. iki x tane x eksi sıfır nokta beş oldu. Bu da bizim L ikimiz. Yazalım. iki x çarpı x eksi sıfır nokta beş. E artık amacımıza ulaştığımıza göre bütün bunları silip tekrar bunu yazabilirim artık. Diyoruz ki P iki x eşittir. Önce L sıfır alacakmışım. L sıfır burada. Aldım, hop buraya yazdım. Ardından artı sıfır nokta seksen yedi yetmiş altı çarpı L bir. E, L bir de burada. Aldım L biri buradan. Getirdim buraya böyle çarpma olarak. Şuradaki eksi dört böyle çarpma olduğu için şöyle bir parantez koyayım. Hepsini çarparak gittiğimizi anlayın. Şöyle arada, hatta bunu da böyle parantez alalım şöyle. Bunlar çarpılarak gidiliyor. Gidiyor. Ardından artı sıfır nokta elli dört sıfır üç çarpı, bunu da böyle parantezle yazalım. Çarpı L iki yazacağız. L iki de bu. Bunu da buraya aldık. İşte bizim ikinci dereceden polinomumuz bitti. Bu polinomu aç demiyor bize, değil mi?
Güzel. Yani sonuçta bunu bu şekilde yazıp bırakabilirsiniz. İsterseniz burayı açıp x kareli bir şey de yazabilirsiniz. Eninde sonunda bu ne olacak? Bilmem ne çarpı x kare artı bilmem ne çarpı x artı bilmem ne olacak. Ama açmama gerek yok. Bu şekilde bırakmamda hiçbir sakınca yok. Güzel, buldum. Şimdi diyor ki bana bu diyor bulduğum polinomda diyor x gördüğün yere sıfır iki yaz diyor. Kosinüs sıfır ikinin yaklaşık değerini verecek sana diyor. Çünkü bu noktalardan geçen bir polinom bulduğumda aslında kosinüse bir şey uydurmaya çalışıyorum değil mi? E hemen yapalım. Artık şunları silelim. Hepsini sildim buradan. Diyorum ki benim elimde polinom var artık. Bununla her istediğim oyunu oynarım. Hemen P ikinin içerisine sıfır nokta ikiyi yapıştırdık. Bu bize neye aslında yaklaşık bir değer verecek? Kosinüs sıfır ikinin yaklaşık değerini verecek. Hesapladığımızda kaç çıkıyor? Ya da şöyle yapayım, bu taraftan yazayım. Kosinüs sıfır nokta iki eşit yaklaşık bu polinomumuz. Bunun da değeri getirdim. Şurada hesapladığım polinom içerisinde her x gördüğüm yere buraya, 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 buraya hepsine sıfır nokta ikiyi yapıştırdığımız zaman sonuç kaç çıkıyor biliyor musunuz? sıfır nokta doksan yedi altmış sekiz çıkıyor. Aslında kosinüs sıfır ikinin yaklaşık değerini bu polinomda bulmuş oluyoruz. Peki kosinüs sıfır ikinin gerçek değerini ben hesap makinamla hesaplayamaz mıydım? Hesaplardım. Kaç çıkıyor bunu da yaptığımız zaman? sıfır nokta doksan sekiz sıfır bir çıkıyor. Aa, demek ki bu gerçek değer, bu da benim yaklaşık değerim. İkisi arasında bir hata bulurum artık. Zaten son şıkta da onu diyordu. Şöyle küçültelim. Şimdi artık deriz ki hatayı bulalım. Relative error diyor ve relative true error olacak değil mi bu? Çünkü gerçek değer var benim elimde. Nasıl buluyordum? Mutlak değer içerisinde yaklaşık değerden sıfır nokta doksan yedi altmış sekiz gerçek değeri çıkarıyorum. sıfır nokta doksan sekiz sıfır bir bölü gerçek değere bölüyorum. Bakın çok önemli. Gerçek değere bölmem gerekiyor. Çünkü bir hatayı gerçek değerle karşılaştırırız. Bunu yaptığımız zaman sonuç sıfır nokta sıfır sıfır otuz üç geliyor. Yani bakın yüzde değil, binde değil, on binde otuz üç gördünüz mü? O halde ben bunu bir yüzde gibi ifade etsem, bunu yüzle çarpsam sıfır nokta otuz üç yüzde olacak. Daha doğrusu on binde dedim, o yanlış söyledim değil mi? Şurada olsaydı binde üç olacak aslında. Yani yüzde sıfır otuz üç, binde üç. Yani yaptığımız bu yaklaşım aslında kosinüse bu değerde oldukça yaklaşmış.